Evet arkadaşlar, yeni Luna Klasik hesaplara ne kadar yansıyacak belli oldu. 7 Mayıs 2022 günü, biliyorsunuz Cuma günü saat 17.59 itibariyle Luna'da anormal düşüşler başladı. Evet, 7 Mayıs 17.59'dan önce elinde olanlar birebir alacak. Örneğin arkadaşlar 10.000 Luna'sı varsa 10.000 yeni Luna alacak. Ki o fiyatlarda çok yoktur belki ama saldırı öncesi bilemiyorum 100 dolarlardan daha öncelerinde alanlar varsa 100 Luna'sı olan şu anda 100 Luna hiçbir şey yapmıyor tabi. 100 yeni Luna alacak. Arkadaşlar bu yeni Luna deyip geçmeyin. Çünkü piyasada sıkıntı az olduğu için hani kim diyebilir bunun 100 dolara gitmeyeceğini? O zaman arkadaşlarımızın zararı çıkmış olacak. Ama beklenti 10 kat bir beklenti var. Peki 17.59'dan önce, yani 7 Mayıs 17.59 tarihinden önce 17.59'dan sonra alanlar ve bugün itibariyle ki işlemler kapatılana kadar elinde satmayıp elinde tutanlar. Yani 7 Mayıs'ta almış satmış. 8 Mayıs'ta onda bir şey yok. 7 Mayıs'tan itibaren alıp 27 Mayıs 16 itibariyle satmayanlar. Bugün alanlar da dahil. 0 tam işte gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 0 ve 15. Ve örneğin benim elimde 528 bin Luna var. 0 5 0 15 3.52 yeni Luna. 3.5 yeni Luna Klasik gelecek arkadaşlar, pardon. 10 dolara gitse 35 dolar. 10 dolardan aşağı satmam. 35 dolar işte 16 ile çarpacak 560 lira. Arkadaşlar ben 1500 liraya aldım. Bu 528 bin küsür adeti. Yani aldığım fiyat. Aldığım fiyat bu arkadaşlar. Dolar olarak. Sonradan düştü tabii. Aldığım fiyat bu. Şimdi 1200 liradan kapattı benim. Şimdi 3,5 çarpı 10 dolar 35 dolar. 10K olsa çarpı 16 560, 1200 lira değerini korusa işte 1760, 260 lira bir kâra geçeriz. Ama yeni Luna'yı artık 3,5 tane yeni Luna'yı satmayı düşünmediğimiz gibi açılışta biraz Kuvvetli yukarı, sonra tekrar dengelenme seviyesine gelir deniyor. Dengelenme seviyesine yeniden duruma göre alınabilir arkadaşlar. Ama eski Luna'ların herhalde bir miktar geri gideceği, bir miktar geri gideceği ve sonradan arkadaşlar tekrar yükselme ihtimali var. Tabii bu Luna'nın bugünlerde gördüğü yerler eski Luna'nın tarihi zirve falan değil. Onun için bizim gibi 1000 liralık 1500 liralık alalım ne olacak diyenler ekleme yapabilirler. Aşağıdan ben şahsen cumartesi günkü seviyelere düşünce ekleme yapmayı düşünüyorum. Ama gördüğünüz kadarıyla maalesef çok mağdur var. Yani tüm parasını önceden yatırmış. Zaten pul olmuş, bir çöp olmuş. Sonradan bulduğu parayı da yatırmış olanlar var. Gerçekten çok dramatik durumdalar. Gerçekten bunlarla da yani forumlara gelip alay edenler falan, bunlar hoş değil arkadaşlar. Herkesin başına gelebilecek şeyler. Umarım <clears throat> saldırı öncesi olduğu için birebir yeni lunalar zararlarını çıkaracak kadar yükselir ki artık olan olmuş. 70-80 dolar beklenmesi lazım. Şirketin de elinde var. Yani şirketin de alacağı yeni lunalar var. Onları da hesaplayın. Yükselteceklerdir arkadaşlar. Sabreden zararını kurtaracaktır. Zaten artık bunca zarardan sonra satmanın bir anlamı yok. Sabreden zararını kurtaracaktır. Evet, hesap makinesi önünde açılı kaldı. Maalesef. Evet. BTC Türk Pro'dan alıyoruz biz. Şu an şifreye de girmek istemiyorum. Durumlar böyle arkadaşlar.